Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün yeniden Shiba Coin'i inceleme kararı aldım. Rifcoin ve Shiba Coin arasında çok takılı kaldım. Acaba Rifcoin mi çeksem, Shiba Coin mi çeksem derken ya hadi bir gün daha Shiba Coin çekeyim, sonra Rifcoin'i araştırıp Rifcoin çekerim diye düşündüm arkadaşlar. E, Rifcoin isteyen arkadaşlar aranızda bayağı bir fazla olduğu için Rifcoin videosu da yakın zamanda gelecek, onun da haberini vereyim. Her neyse, çok fazla uzatmadan videoya girişimizi yapalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarak bana çok büyük destek verebilirsiniz. E, bir de kanalıma aboneyseniz dahi şu çan işaretini bakarsanız çok sevinirim. Hani çan işaretini tümü yazarsa, ya, e, tümü yaparsanız arkadaşlar çok güzel olur. Her attığım videodan haberdar olursunuz. E, şu anda her gün video atmaya devam edeceğimi söylemiştim zaten. Her neyse dostlar, e, videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi yorumlarım ve kendi görüşlerimdir. Arkadaşlar şu anda karşımızda hemen açtım Shiba Coin'imin e, günlük analizini yapacağım. E, karşımızda şu anda gördüğünüz gibi Shiba Coin'imiz var. Shiba Coin uzun vadede ne olacak, kısa vadede ne olacak, bunlardan da bahsedeceğim. Ve ufak da olsa yeniden Shiba Swap'ta bu videoda bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, bir de şunu söyleyeyim, dün bir video çektim. E, Shiba Coin'in bir dolar olacağı tarih tabii ki yersen diye gülücük koydum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu ciddiye almış. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyenlere sesleniyorum. Videoyu sonuna kadar izleyenler benim neden otur başlık attığımı şu an anlamıştır. E, videoyu sonuna kadar izlemiyorsunuz, yarım yamalak izliyorsunuz. İşte sen kimsin, sen kain misin tarzında yorumlar gördüm. Dostlar videolarımın tamamını izleyin, ondan sonra yorum yapın. Yani başlıkta ben alay bile etmişim. E, banderında yani kapak fotoğrafında dahi alay etmişim. Halen da öyle şeyler, yorumlar yazıyorsunuz. Yani kafanıza yazık diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum. E, benim yorumlarıma katılmayan arkadaşlar da olmuş. Onlara da saygı duyuyorum. Tamamen kendi görüşleri, kendi fikirleri. Her neyse, çok da fazla uzatmak istemiyorum dediğim gibi. Dostlar karşımızda Shiba Coin'in şu anki durumu var. Şu anda yüzde dörtlük bir düşüş oranında ki zaten her gün neredeyse aynı ilerliyor. Ya yüzde üç ya yüzde bir ya yüzde iki ya da işte yüzde dört yüzde beşlik düşüş oranlarında ya da tam tersi oluyor, yani artış oranlarında oluyor. E, tamamen seyreltilmiş piyasa değerine bakacak olur isek o yüzde üçlük bir artış oranında gözüküyor. Fakat o bizim için çok da önemli değil. Bizim için önemli olan yer şu anda burada karşımızda son yirmi dört saatteki hacim durumu. E, son yirmi dört saatteki hacim durumu ise arkadaşlar yüzde yedi nokta onluk bir oranla düşüşe uğramış. Yani hacimi her geçen gün birazcık daha düşüyor diyebilir miyiz? Tabii ki de diyebiliriz arkadaşlar. Aşağı doğru indikçe böyle yerler de geliyor bize. Ee, yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki E, yani demek istediğim şu, hacimi kısa vadede düşüş gösteriyor. Eğer ki hacimi kısa vadede düşüş gösteriyorsa zaten bu coin, e, kısa vadeli olarak çok da bir beklentimiz olmamalı. Açıkçası onu söyleyeyim. Hemen şurada tabloyu yakınlaştırayım arkadaşlar. Ta en sondan yakınlaştırdım. Dostlar Shiba Coin bakın. E, popüler olduğu zamanlar Shiba Coin'in tam bu zamanlar. Yani şurada patlama yaptığı zaman, e, Nisan'ın yirmisinde, e, yükselişe geçmiş gördüğünüz gibi. Yani bu zamanlarda patlamalar olmuş. Yani Nisan ayında Shiba Coin'imiz, e, nasıl diyeyim sizlere, güzel bir patlama yakalamış. Fakat sonra yeniden düşüşe girmiş. Şu anda böyle uzaklaştırayım, göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada Nisan ayında güzel bir patlama yaşamış. Fakat ondan sonra sürekli çökmüş. Fakat son zamanlara bakacak olur isek ufak tefek düşüş artış oranlarında ilerliyor diyebiliriz. Bakın şurada u-, ufak tefek düşüşler artışlar oluyor. En azından şu günlere bakacak olursak, yani Mayıs aylarından, e, bugünlere bakacak olursak arkadaşlar güzel bir şekilde ilerliyor diyebiliriz. Bu zaten eski grafikmiş sanırım. Aynen. E, çok da fazla gerek yok yani buralara bakmaya arkadaşlar. Her neyse biz buradan devam edelim. E, şu anda Shiba Coin'de kısa vadede şunu söyleyeyim, bakın düşüş oranı yüzde dörde çıktı bu arada, onu da belirteyim. Şu anda arkadaşlar Shiba Coin'de, e, şunu söylemek istiyorum ki kısa vadede tek güzel şey Coinbase Pro listelenmesi var. Yani kısa vadeli olarak tek şu anda karşımıza çıkacak güzel şey benim bildiğim, kendi bildiğim ki zaten, e, şu anda pek de bir kripto para borsasında ar-, e, güzel şeyler olmuyor bildiğiniz gibi. Sürekli kripto para borsası kendi halinde, yani düşüş eğiliminde ilerliyor diyebiliriz. Maalesef ki bu dönemlerde kripto para borsasında çok büyük bir gelime, gerileme var arkadaşlar. Halen daha devam ediyor bu gerileme ki bu gerileme sanırım, e, anca Eylül, yani kışa doğru bitecek diye düşünüyorum. Yani, e, iki bin yirmi ikiye güzel bir şekilde giriş yapacağımıza inanıyorum açıkçası. Her ne kadar, e, kripto para borsası gerilese dahi iki bin yirmi ikide ben hatta iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi ikiden sonralarında, e, güzel gelişmeler olacağını düşünüyorum. Yani iki bin yirmi üçe girmeden en azından Bitcoin'de güzel artışlar bekliyorum arkadaşlar ki eğer ki bildiğiniz gibi Bitcoin yükselirse diğer altcoin'lerde yükselişe geçecektir. Bunu herkes bilsin açıkçası, Bitcoin olmazsa diğer altcoin'lerde olmaz zaten. E, yani dediğim gibi Bitcoin'de güzel, benim beklediğim kadarıyla yükselişler olur ise zaten Shiba Coin'de açıkçası, e, on katı yapabilir. Yani, e, yanındaki bir sıfırı atabilir arkadaşlar. Şu sıfırı görüyor musunuz? Bak kalemle çiziyorum. Bu sıfırı atabilir arkadaşlar. Yani bu sıfırı atması kimisi için güzel bir sonuçlar ortaya çıkarır. E, kimisi için ise, e, yani çok da bir fark etmez diyorum. E, çünkü kimisi çok yükseklerden aldı, kimisi düşüklerden aldı. Yani inşallah sizin için hayırlısı olur arkadaşlar. Fakat dediğim gibi E, Bitcoin'de güzel yükselişler olur ise açıkçası Bitcoin benim hedefimce e, yüz bin dolar seviyelerine kadar ilerlerse arkadaşlar Shiba Coin'de benim yorumumca, bakın kendi yorumumca yanındaki bir sıfırı atabilir. Yani atma ihtimali o kadar yüksek ki eğer kişi e, dediğim gibi Bitcoin yüz bin dolar seviyelerine kadar ilerlerse Shiba Coin'de inşallah yanındaki bir sıfırı atacaktır ki zaten atacak gibi de gözüküyor arkadaşlar. E, dediğim gibi kısa vadede şunu söyleyeyim. Yeniden belirtmek istiyorum. Coinbase Pro listelenmesi olacak. Yakın zamanda Coinbase Pro söylenme, e, söylenmeleri arkadaşlar yeniden ortaya çıkacaktır. Bunu şimdiden size haberini vereyim. Sonradan demedi demeyin arkadaşlar. Şimdiden haberini veriyorum. Yakın zamanda Shiba'da e, Coinbase Pro listelenmeleri ortaya çıkacak. E, o listelenme haberleri ortaya çıktıktan sonra benim görüşlerimce Shiba Coin'de yüzde yirmi yüzde otuzluk oranlarda yükselişler bekliyorum. Açıkçası bunun yüzde yirmi yüzde otuzluk oranlar sizin gözünüzde düşük oranlar gelebilir arkadaşlar. Fakat e, ben görüşümce açıkçası şu anda e, bulunduğumuz malum süreçte güzel oran açıkçası yüzde yirmi yüzde otuzluk oran çok güzel oran açıkçası. E, yani inşallah e, kısa vadede Coinbase Pro listelenmesi artık açığa çıkar ve güzel şeyler bizi bekler. Kısa vadeli olarak sadece şu anda bunu söyleyebiliyorum. Fakat uzun vadede inşallah çok güzel şeyler bizi bekleyecek. Şu anda uzun vadeli konuşmak için çok erken ama e, dediğim gibi Bitcoin yüz bin dolar hedeflerine ulaşır ise Shiba Coin'de de güzel şeyler olacaktır. Ben bunu şimdiden söyleyeyim. Sonra e, Bitcoin yüz bin dolara ulaştıktan sonra e, genç kripto demişti dersiniz arkadaşlar. Bu kişi derdi der, e, demişti dersiniz ki sağda solda benim de konuşursunuz inşallah. Bu kişi demişti ve doğru dedi. İnşallah benim de ismim geçer, en azından güzel bir şekilde ismimi anlarsınız. Her neyse dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.